Selamlar sevgili arkadaşlar. YouTube kanalım Adanalı Kebapçı Mehmet Usta'dan hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için değişiklik yapalım dedik. Bir köfte yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimiz, köftemiz, ocağımız, soğanımız ve domatesimiz arkadaşlar. Hemen yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Ocağımız bu arada ısınmak üzere. Ocağımız ısınana kadar etleri kenara alalım. Köftelerimizi. Hemen soğanımızı doğrayalım. Evet. Evet, salatamız hazır. Hemen pul biberimiz ve de hemen arkasına sumağımızı atacak arkadaşlar. Ondan sonra az da tuz. Evet, şimdi bunu karıştırabiliriz. İsteyen içine maydanoz da atabilir. Köfte salatamız hazır. O esnada ocağımız ısındı. Hemen köftelerimizi atıyoruz. Arkadaşlar bunu köftelerimizi altı pişene kadar çevirmiyoruz. Çünkü hemen dağılabiliyor. O yüzden ellemiyoruz. Altı pişene kadar kalsın şu anda.
Arkadaşlar ekmeklerimizi yağlıyoruz.
Yani şu an mesela şey, aylık prim kaç lira mesela? Şu an o bir, iki, 30 küsur lira mı ne gelmiş? 30 küsur liraya gelmişti.
Pul biberi. Hemen arkasında ekmeğimizi bandırıyoruz. Arkadaşlar ekmeği görüyorsunuz değil mi? Şöyle hafiften de ete batırıyoruz. Oo, şu kenarda kalsın bu. Hemen ikinci ekmeğimizi. İkinci ekmeğimizi arkadaşlar. Pul biberimiz. Hemen.
Nereye gidiyor bu ya? Yok ya.
YouTube'a reklam.
Reklam mı? Hasan Bey.
Ekmeklerimiz de ısındı bu arada arkadaşlar. Oo. Hemen köftelerimiz de hazır. Hemen
Ben tek bırakma burada Hasan. Bir saatte yemek mi orada?
He? Nereye gidiyor ya Hasan? Kimse yok burada, tek başına görmeyecek, karı gelecek ya.
Bir saat durup geleceğim ya ben.
Çekip gidip ne yapacaksın sen ya?
Ya oraya dökmüşsün ya tamam.
Hangi mahallede ne var ya? Vallahi ben anlamadım, mahallede ne var ya? Ya hangi avrat
Evet, hemen gazetemizi de sarıyoruz.
Abi herkese pişman ya.
Hazırladım. Hemen ikinci ekmeğimizi hemen hazırlıyoruz.
Ay nereye gitti bu ya?
Arkadaşlar ekmeği bir tane olması şart değil. Ekmek yarım ekmek de olur. Yarımdan az fazla da olabilir. Şöyle göster. Dur. Şimdi tadına bakmak için masamıza oturuyoruz arkadaşlar. Adana şalgamı. Arkadaşlar mükemmel olmuş. Arkadaşlar siz de bu lezzeti tatmak isterseniz Adana Beşiktaş Stadyumu'nun orada hemen köşe başında Elit Büfe var. Oraya sizleri bekleriz arkadaşlar. Şalgam da kendi imalatıdır. El yapımı. Deneriz yani. Siz de bekleriz inşallah. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.